GORATİPS TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 4 Şubat Cuma maçlarını konuşacağız. Toplamda bir 6 tane maçtan falan söz edeceğim zaten arkadaşlar size. Ama biliyorsunuz bir 5-6 gündür falan video çekmiyorduk. Çünkü ligler ertelenmişti. İşte Güney Amerika elemeleridir, yok Afrika Kupası'dır, yok bilmem nedir falan derken elimizde sadece Belçika kaldı. Yani Belçika'da ne hikmetsedir böyle ne gol çıkıyor ne pozisyon oluyor, hiçbir şey yok. O yüzden ben de video çekme şey yapmadım, yani video çekmedim. O dönemde tabii ki tane basketbol maçları falan vardı. Özellikle Euro Lig'den biz zaten katıl grubunda falan çok fazla değerlendirdik. NBA'den olsun, Euro Lig'den olsun, onun dışındaki farklı karşılaşmalardan da olsun ama yani basketbol karşılaşmalarını <laughs> anlatabilecek böyle teknik terimlere falan pek sahip olmadığım için analizlerini hani yapıp onlardan kazanmaya çalıştık. O yüzden burada da hani bir video gelmedi. Şimdi yavaştan, hatta yavaştan demeyeyim, bugünden sonra, yani bu cumadan sonra muhteşem bir bülten bizi bekliyor. Son böyle artık çıtırlık bir bülten bu. Ondan sonraki bültenlerde gerçekten güzel maçlar bizi bekliyor. Siz de bu bültene <laughs> bence hazırlanın derim ve yavaştan arkadaşlar bugüne başlayalım. Biliyorsunuz golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Bugün burada bahsetmedim bahislerimden, orada da bahsettim. Uzun uzadıya bayağı hani büyük analizleriyle, uzun analizleriyle birlikte oraya yazıyoruz. Siz de orada gidip arkadaşlar okuyabilirsiniz. Bunları takip edebilirsiniz. Farklı editörlerin de bahislerini oradan yararlanabilirsiniz. Hatta haberlerini falan da okuyabilirsiniz. Gerçekten güzel, kullanışlı bir site diyorum ve yavaştan dediğim gibi bugüne başlayalım. Özledik ya valla. Şu Maçkolik ekranını şurada bir açayım şöyle. İlk olarak arkadaşlar Kayseri Hatayspor karşılaşmasından bahsedeceğim. Ama videonun başında da tekrardan uyarayım. Aslında cumartesiden itibaren böyle gerçekten çok sağlam maçlar var. Bugün birazcık daha böyle hatta böyle öğrenci kuponları, yüksek oran denemeleri falan denenebilecek maçlar var benim gözümde. Yani size mantıklı geliyorsa tabii ki de oynayabilirsiniz bu karşılaşmaları. Şimdi Kayserispor Hatayspor karşılaşmasında şöyle arkadaşlar, Hatayspor gerçekten çok inişli çıkışlı bir grafiği var ki Kayserispor'un da evinde ne kadar böyle çetin bir takım olduğunu görüyoruz. Resmen hani böyle Sivas deplasmanları vardır ya, gidersiniz çıkamazsınız falan. Kayserispor deplasmanları da şu an öyle gidiyorsunuz çıkamıyorsunuz. Gerçekten çok iyi oynuyorlar özellikle evindeyken. Şimdi bu karşılaşmada maçın oynanacağı saatte -1 derece falan hava gösteriyor arkadaşlar. Yani Hatayspor Kayseri'de birazcık daha böyle hani sıcaklık konusunda sıkıntılar yaşayabilir ve maça birazcık daha hani donuk başlayabilir diye düşünüyorum. Bunun dışında Kayserispor'un da şöyle bir istatistiği var. Sadece arkadaşlar bu sezon evindeyken Trabzon'dan 2 gol yedi. Bunun dışında hiçbir takımdan 2 gol dahi yemedi Kayseri. Evet, puan kaybetti mi? Kaybetti. Yani yenildiği maçlar oldu mu? Oldu ama sadece Trabzon'dan 2 gol yedi. Bu yüzden ben Hatay'dan arkadaşlar bu karşılaşmada 2 gol beklemiyorum. Deplasman 1.5 altı bu karşılaşmada önereceğim size. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Bana mantıklı geldi. Size de mantıklı geliyorsa bence kuponlara yazılabilecek bir karşılaşma olarak görüyorum.
Konyaspor Giresunspor karşılaşmasında ben burada iki seçenek değerlendireceğim. Bir tanesi, hatta korneri daha sonra anlatayım. Bir tanesi maç sonucu 1 olacak arkadaşlar. Ben Konya'ya güveniyorum bu maçtaki. Neden? Evet işte kaleci direksiz, kaleci yok bilmem ne falan böyle hani birkaç şeyleri var. Evet ufak tefek pürüzler var bu maçta Konyaspor lehine. Ama Konyaspor arkadaşlar eğer bu ligde gerçekten hani o 4 büyükleri bırakıp 3 büyükleri falan bırakıp bir şeyler yapmak istiyorsa bu maçı kazanmak zorunda. Çünkü haftaya Trabzon deplasmanı var. Ondan sonraki hafta Kasımpaşa ile oynayacak evinde, ertesi hafta yine Başakşehir'le en yakın takipçisiyle karşılaşmaya çıkacak. Bu yüzden yani bu karşılaşmada ve Kasımpaşa karşılaşmasında kesinlikle puan kaybetmemesi gerekiyor bu takımın. Ben bu yüzden Konyaspor'un arkadaşlar zaten şu an hani şu şekilde de göstereyim ben size. İç sahaya tıkladığınızda şu an ligin en iyisi arkadaşlar. Konyaspor evinde totalde 7 tane gol yemiş, 18 tane gol atmış. Gerçekten iyi bir performansları var. Giresunspor da zaten lige çok kötü başlamıştı. Sonra bir ara toparladılar. Sonra tekrardan kötü bir gidişata doğru gitti. Evet ligler şimdi devre arası oldu. Taktik çalışmalarıdır, kondisyon çalışmaları bilmem ne cartçurt hani şeyleri olabilir. Bu takımların farklı stratejileri olabilir. Ama bence Konyaspor burada ağırlığını koyacaktır ve kazanacaktır diye düşünüyorum. Bunun yanında ben bir kornerde bekliyorum arkadaşlar bu karşılaşmanın 8.5 üst kornerin çıkabileceğini düşünüyorum. İsteyenler bu karşılaşmayı 8.5 üst korner olarak da değerlendirebilir ama bence maç sonucu 1 bana daha mantıklı geldi. Hatta şöyle de değerlendirebilirsiniz. 4.5 alt 1 şeklinde birazcık daha oranı da yükseltebilirsiniz bu karşılaşma için. Heidenheim Hannover 96 karşılaşmasında Hannover 96 arkadaşlar teknik direktörlük değişikliğinden sonra bir kere o değişiklikten sonra ben KG vermiştim. Ondan sonra o karşılaşmada bizi yatırmıştı hatırlıyorum. Ondan sonra Hannover'e bir daha oynamadım. Şimdi elimizdeki bültende oynanabilecek maçlardan bir tanesi aslında ama birazcık daha böyle farklı bir şeye gideceğim, bahise gideceğim burada. Ben 2-3 gol bandına gideceğim. Çünkü Heidenheim'e bakıldığında arkadaşlar zaten böyle hani böyle bir Darmstadt gibi, ne diyeyim ST Pauli gibi ya da Schalke gibi takımlardan bir tanesi değil. Genel olarak arkadaşlar topa basan, böyle olabildiğince stabil oynamaya çalışan, yani ağırlığını koyan bir takım ki Hannover'de teknik direktörlük değişikliğinden sonra savunma kısmındaki o sıkıntılarını çözdüğü gibi duruyor ki gerçekten de iyi de işler çıkartıyor bence. Bu karşılaşmada hani iki taraftan da gol gelebilir ama böyle 3 golün üstünü ben geçeceğini düşünmüyorum bu karşılaşmada. Bu yüzden 2-3 gol bandında mantıklı bir karşılaşma olarak geldi bana. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Eksiklerde falan herhangi bir sıkıntı yok.
Daha sonra Nürnberg Ingolstadt karşılaşmasında, bu da aslında Almanya 2. Liginde değerlendirmeyeceğim karşılaşmalardan bir tanesi ama Cuma'nın hatırına baktığım maçlardan bir tanesi. Şimdi şöyle, Ingolstadt arkadaşlar ligin zaten en kötü takımı. Gerçekten ne gol konusunda gol atabiliyorlar. Bunun yanında ne bileyim hani defansif konusunda defans yapmaya çalışıyorlar ama o kadar bireysel hatalar yapıyorlar ki kalesinde çok çok rahat goller görüyorlar. Atabiliyorlar mı? Yani karambole gol de atabiliyorlar aslında ama Nürnberg gibi takıma atabilirler mi? Ben birazcık daha böyle soru işaretlerim var. Ben Nürnberg'in arkadaşlar bu karşılaşmada böyle 2-0 bandında falan kazanabileceğini düşünüyorum. Ya da 2-1 bandında falan kazanabileceğini düşünüyorum. Yani benim yine burada aslında tercihim maç sonucu birden yana olacak arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. 1.54 orandan. Yani şimdi şöyle de Ingolstadt'ın arkadaşlar deplasman karnesinde puan alabildiği maçlarda bir galibiyeti var, bir tane de beraberlikleri var. Bunun dışında herhangi bir maçtan puan dahi alamadı bu adamlar. Yani gelir de bu karşılaşma Nürnberg gibi takımdan alırsa bu da bizim şanssızlığımız olur gibi düşünüyorum ama bence alamayacaklardır. Nürnberg bu karşılaşmayı kazanacaktır diye düşünüyorum. Almere City Dortmund karşılaşmasında, bu karşılaşmada arkadaşlar bence <laughs> yani artı 6 bile denenebilir gibi geliyor bana. Gerçekten böyle çok çok bol gol beklediğim karşılaşmalardan bir tanesi ki zaten ligin en vasat defanslarına sahip, savunma kısımlarına sahip iki takım. Bakıldığında şimdi Almere City zaten sıkıntısı hiçbir zaman gol atma konusu değildi. Her zaman gol atabiliyor. Evet, son maçında bir tutukluk yaşadılar. O maçı da izledim ama çok fazla pozisyona girdiler ki onları değerlendiremediler. Ben bu karşılaşmada öyle kötü bir savunmaya karşı en azından bir tane gol atacaklarını düşünüyorum. Yani en azından diyorum çünkü gerçekten çok bol gollü bir karşılaşma bekliyorum ben burada. Ev sahibi ekibe de bakıldığında onlar da artık son haftalarda kendini toparlayan bir takım oldu. Genel olarak maçlarında puan kazanmaya başladılar ki beraberlikler olsun, galibiyetler falan olsun fena işler çıkartmıyorlar. Onlar da ligin artık dibinden kurtulmaya çalışıyor. İki takım da birbirine çok yakın olduğu için ben iki taraftan da gol bekliyorum ve bu karşılaşmanın arkadaşlar KG var'a gideceğini düşünüyorum. İsteyenler bu karşılaşmayı KG var şeklinde değerlendirilir. Bence günün mantıklı karşılaşmalarından bir tanesi. Daha sonra arkadaşlar Marsilya Angers ya da Angers oluyor herhalde. Tam <laughs> nasıl telaffuz edildiğini bilmiyorum. Bu karşılaşmayı anlatayım. Şimdi Marsilya'nın arkadaşlar son Lyon maçını izledim. Lyon maçının ilk yarısında gerçekten iyi başladılar. Özellikle arkadaşlar Marsilya'nın duran toplarında duran top konusunda gerçekten bu adamlar aşmış abi. Yani her duran top çok büyük bir böyle pozisyon, tehlikeli pozisyonlar yaratabiliyor. Güzel çalışılmıştı duran toplara. Ki zaten ilk golde kafayla kornerden falan attılar. Ama şöyle bir yani Marsilya'da sıkıntı vardı ki arkadaşlar.
Yani defans konusunda çok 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 büyük bireysel hatalar yapıldı. Arkaya adamlar kaçırıldı. Adam paylaşımında eksikler vardı falan. Yani Marsilya gibi bir takımdan aslında bunu beklemem çünkü ligin en az gol yiyen takımlarından bir tanesi. Hatta evinde en az gol yiyen takım mıydı? Tam şeyin istatistiğini hatırlamıyorum şu anda. Yani yok öyle bir istatistik değilmiş. Şeyde ev sahibi, pardon deplasmanda mıydı? Öyle bir şey vardı yani Marsilya'nın, aynen deplasmandayken ligin en iyilerinden bir tanesi aslında. Ama ben artık arkadaşlar hani Marsilya'nın ilk 3'e oynamak istiyorsa ve hani Nice'le artık arasındaki puan farkı açılmasını engellemek istiyorsa bu karşılaşmayı da kazanacağını düşünüyorum aslında arkadaşlar Marsilya'nın. İki tarafta da yani birkaç eksiklikler var ama bence hani tolere edilebilir eksiklikler olarak görüyorum ki Marsilya'nın da dediğim gibi bu karşılaşmada kazanacağını düşünüyorum. Şimdi kazananın arkadaşlar 1.36 oranı var. Bence Cuma için değerlendirebilir bir karşılaşma. Cuma için alınabilir bir oran. Ama hani yok abi bu oran yetmez bana bilmem ne falan diyorsanız 4.5 alt 1'i falan da bu karşılaşma değerlendirebilirsiniz. Çünkü Marsilya'nın genel olarak maçlarında yani bir gol olur, iki gol olur. Zaten kalesinde pek de gol görmediği için karşılaşmaları böyle 2.5 alt, 3.5 alt şeklinde falan biter. Yani daha çok oran istiyorsanız hani 3.5 alt 1 gibi seçenekleri falan da değerlendirebilirsiniz. Bence günün mantıklı karşılaşmalarından bir tanesi. Onun dışında hani şöyle bir gezelim bülteni, hangi maçları falan baktın abi bilmem ne falan diyorsanız, yani Getafe Levante karşılaşmasında ben bu karşılaşmada bir KG var düşünüyordum ama çok riskli olacağı için ben burada değerlendirmek istemedim. Hatta böyle aklımda 2'den 0 gibi, 2'den 1 gibi bir tercih var. İsteyenler bu karşılaşmayı böyle bir yüksek oran denemesi olarak değerlendirebilir. Sonra United Middlesbrough karşılaşmasında bunda da hani 2-3 gol bandında bitebilecek bir karşılaşma olarak falan görüyorum. Hani bunları falan değerlendirebilirsiniz. Yani şurada Wolfsberger karşılaşmasını değerlendirecektim ama Wolfsberger'i ligde gerçekten çok fazla takip ettiğim takımlardan bir tanesi ama ligi daha başlamadı. Acaba bu çeyrek final karşılaşmasında falan ne yapar diye değerlendirmek de istemedim. Bunun dışında da zaten fazla da böyle değerlendirebilecek bir maç yok. Bir bülten yoktu yani. Artık cumartesiden sonra bam bam başlayacağız diye düşünüyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.